Seni terk ettiğinde asla şans vermemen gereken burçlar.
Bu bir kadınsa kova kadınıdır. Bu bir kadınsa ikizler kadınıdır. Bu bir kadınsa başak kadınıdır. Ama genelleme yaptığımız vakitte yay da kesinlikle onu terk etmiş birine asla şans vermez. İkizler ve kova kan kusar, kızılcık şerbeti içtim der. Ama onlar bak gemileri yakmaz, limanı yakar. Bir daha o limana bir gemi yaklaşamaz.
En samimiyetsiz burçlar.
Güler yüzlüdür ama soğuktur, mesafelidir. Başak, Oğlak. Bu ikisi.
En kendini ilişkiye adayan burç.
Yengeç.
Buyurun. Hem aldatıyor hem aldatıyor. Oğlum ne kadar tuhaflar.
<laughs> Adam e öyle. Balık, boğa, başak, akrep.
En sinsirella burç.
Yengeç, akrep, yay.
Ay evet, yaylarda var bir sinsirellalık. Hatta manipülasyon çok fazla onlarda.
Evet, kesinlikle.
O da zekadan bence. En kibar, en zarif.
Aslanlar, teraziler, kovalar, yaylar, oğlaklar, koçlar tam salon erkeğidir.
O doğru. En vicdanlı burç.